29 Ekim Kargaşa Vol 16 Maestro namı diğer sokağın rüyası geliyor.
Keleşlerle eleştirme dağda bizim nesille. Bu Türkçe rapin askerleri kalleşlerin peşinde. Kardeşler hep organize sokakların içinde ve Kargaşa Vol 16 29 Ekim'de.
29 Ekim'de Ankara'da Kargaşa'dayız. Mükemmel olacak her zamanki gibi. Gelin hep beraber eğlenelim. Görüşmek üzere.
RC Feza 29 Ekim Kargaşa Hip Hop Fest'te sahnedeyiz dostum. Lanet olsun. Ne yapacağımı ne edeceğimi bilemem.
Yeah.
Bu kamera bizi mi çekiyor ya?
<laughs> Tamam, bu oldu bence ya. Bu kadar yürüdüğümüz yeter.
Aynen, bence de bu oldu.
Bak izleyek.
Baba ya.
Bu bizi çek.
Güzel çıkıyoruz lan.
İzleyelim. Ha? Arka kamera ne biçim arka?
Dur şöyle kadraj yapalım. Yusuf gidiyor ya.
Şu anda Kargaşa'dayım. Ben Esel, E Z H E L. Kargaşa 16'da ben de oradayım. Peace.
29 Ekim'de Kargaşa'da ben de varım.
Ben Stabil. 29 Ekim'de Kargaşa'dayım.
Eyo, ben Tutsak. 29 Ekim'de Kargaşa Vol 16'da ben de varım. Siz de gelin, eğlenelim.
29 Ekim'de sahnedeyim. Gelin bayramlaşalım o gün. Ankara'dayım.
Aynen bak, bu da güzel.
Bizim çocuklar şey yaptı, aradı, söyledi bir konser varmış. Konser Ankara'da. Kaç tarih neydi ya?
29 Ekim oldu.
Ankara,
29 Ekim.
Kargaşa'nın.
Kargaşa.
Kargaşa ama gidelim. Gidelim.
Gidelim.
Tamam, söyleyeceğim bir şey var mı?
O zaman biz 29 Ekim'de Kargaşa'dayız. Hani hepinizi bekliyoruz birader.
Nevzat, şarkı sana gelsin Nevzat.
Oba!
Oba!
Yes yes yo, 29 Ekim'de eskisiyle yenisiyle ben de Kargaşa'dayım. Kargaşa 16'ya hepinizi bekliyorum. Peace Ankara.
Kardeş jantta geziyoruz da gene de kurtarıyoruz lan.
Yıllardır kurtarıyorum da ne işe yarıyor ki kardeş?
Tabii kardeş, doğru diyorsun ya. Babam aşurenin içindeki kayısı gibi kardeş, ben gidiyorum ya.
Görüşürüz.
Allah'a emanet. Hadi kendinize iyi bakın. Eyvallah. 29'unda Fobi'nin konseri var, unutma lan.
Tamam. Kardeşim telefonla oynamaya mı geldim buraya ya?
Kardeş 29'unda konserim var da şarkıma çalışıyorum lan.
Sanki bana fobi kastın.
Hadi ben Fobi kastım da sen niye böyle kastın oğlum?
Tamam kardeşim, bir yerlere gelmek lazım inceden.
29 Ekim Kargaşa 16. Orada görüşürüz. Like.
29 Ekim Ankara Kargaşa'da görüşmek üzere. Peace.
29 Ekim'de Ankara Kargaşa'ya hepinizi bekliyoruz arkadaşlar.